Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şu anki yapacağımız görev kovandaki gizli sandıkları bulmak ve gizli sandık, gizli çıkartmalar, yanlış söyledim, pardon. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar, yapacağımız şey, yani ulaşacağımız beğeni falan filan 500 like. Buraya gidip bir parkur açabilirsiniz. Ben sizi göstereyim. Bilmeyenler için. O düğmeye basınca neler açılıyor. Evet, şu anda bastım ve aşağı düşüyoruz. Neyse, buraları boş verin. Kovanı görüyorsunuz zaten orada. Yani yavaştan gidelim yani. Uhu, uhu. Abi niye gelişip bize geldin, böyle böyle yaptın derseniz, oyunu bildiğiniz tekrardan başlamak istemem. Çünkü çok zor ve çok yapılışı acayip zor. O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim ve geldik. İsteyen buradaki paraları toplayabilir. Umurumda değil. Hadi yavaştan gidelim. Buradan buraya atlamanıza gerek yok. Buradan AB AB yaparak geçebilirsiniz. Buradaki aralara ay bir yumruk atsanız yeter. Onlar zaten yaşayacağı şey biliyorlar. Mor bal yemiş. Neyse, hadi boş verelim. Birinci şeyimiz, yani sticker'ımız. Şurada sandık var bu arada. Bu sandığı almayı unutmayın. Önemli şeyler çıkıyor. Sticker falan filan çıkıyor. Arkadaşına size eğlendirebilecek stickerlar falan filan. Al. Abi. Oo, öldük. Neyse, son kontrol noktası var. Hemencik uçarak geçelim. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Şu anda şuradaki parayı da alayım. Çıkacağız. Heh. Arıyı kendimize salmayak. Yapıştırak yumruğu. A, B, A, B. Hı. Birinci gizli sticker'ımız burada. Bu. Şimdi sizi ikinci gizli sticker'a doğru götürüyorum.
Oh! Az daha ölüyorduk ha. Miau, miau, miau. Gidelim. İkinci gizli sticker'ımız burada bir yerlerde. Korkmanıza hiç gerek yok. Yukarıya falan filan çıkmayacağız. Yani strese gerek yok. Sadece buraya doğru bir adım atacaksınız ve göbek atıp buraya geçeceksiniz. Ve buraya geçip buradaki gizli sticker'ı alacaksınız. Şimdi sizi üçüncü gizli sticker'a götürüyorum. Geldik. Şu mor marullardan hızlıca geçelim. Burada kaydı kesmeyeceğim tabii ki de. Biraz sohbet edelim. Oh, değiyorduk. Neyse. Geldik. Şuradaki arı hiçbir şey umurumda değil bu arada. İlerideki bölümleri de size göstereceğim. Şu an kaydı kesmeyeceğim. Buradan devam. Burada biraz uçuyorsunuz. Çekirge. Çekirge misali. Maybe çok da umursamayalım. Ne var gösterelim. Bunları isterseniz okuyabilirsiniz durdurup. Moray var. Bir de kaplumbağa göbeği var. Neyse boş verin. Buradaki tırtılı öldürmemiz lazım. Burada durdurup isterseniz okuyabilirsiniz. Aha. Bir canını gönderdik. Son iki canı kaldı. Bir gizli sticker da burada bir yerlerde, haberiniz olsun. Birazdan götüreceğim. Sticker diyorum. Çıkartma. Hı, geldi. Tam vaktinde geldin kardeş. Heh. Bunu öldürdük. Bura açılıyor zaten. Bu oyunu isterseniz kardeşinizle birlikte de oynayabilirsiniz. Buradan gidiyoruz. Burayı görüyorsunuz değil mi? Burada bir tane daha gizli sticker var. Anam düştük. Bunu da böyle alacaksınız. Heh. Aldınız. Ondan sonra hızlıca A'ya basıp çıkacaksınız.
Şimdi buraya da çıkalım. Daha başka gizli bir tane çıkartma var mı bilmiyorum. Daha doğrusu hepsi bitti. Neyse, devam ediyoruz. Birazcık konuşma oldu orada, oralarda. Sinire girdim. Yarım saattir sizinle buraya kadar gelmeye çalışıyoruz, değil mi? Ha? Aa! Uçuyor. Uçan misali. Burada bir yerlerde bir tane sandık var. İşte tam burada. Buraya dönüyorsunuz ve sandık tam karşınızda. Ve size çok dandik bir şey göstereceğim. Burada fotoğrafları girin. Eğer boss fight yaptıysanız. Bu ne? Bu ne? Bir de kaydediyor. Neyse, devam. Burada kardeşimizi görüyoruz. Kardeşimizin gizli odalarını gösteririm ben size. Geldik. Okuyorum sizin için. O ayılar sırf çabalarımı yok etmek için serbest bıraktın. Krallığı ayılar kontrol etseydi istediğimiz her şeye sahip olurduk. Bir zamanlar sahip olduğumuz güce geri kazanabilirdik. Ne yazık ki ayı dostum barışı tercih ediyor ve diğer hayvanlarla eşit olarak yaşamak istiyor. Bu çok acınası, ne hırsızlık ne de ne bile öz kardeşim bana ihanet etti. Kendi oldukça harika, değil mi? Güçlerini Kraliçe Beatrice'yi kontrol etmek ve arıları ele geçirmek için kullandım. Bu sihirli eserle deneyimler... Neyse, boş verin ya. Zaten Türkçem kötü.
Burada biraz toparlanacaksınız. Kuyruk da alıyor kardeş. Aa! Can gitti, can kazandık. Ya gözünde mor bal atmak ne ya? Gider adam lazer koyar ya. Mor bal ne? Yok, ağzından atıyormuş, pardon. Aa! Aha. Doğan. Aa, düşüyordum. Aa. Geldik. Aha. Burada bir olay geçiyor. Artık kaçamazsın. Bitti gitti. Burada bizim çıkanın neden kafası gidiyor ya? Büyük bir sırt çantası için ayarlanmamıştı. O hayır hayır hayır. Çok yanlış gitti. İyi oldu. Bunların hepsini teker teker koyacağız. Ben bunların hepsine süt koydum. Ama kakaolu süt. Normal süt değil. Ve bunlar mor bal yedi. Enayiler benim balımdan yememiş. Gitmişler mor mor ayı içmişler. Bu biraz kötü oldu, pardon. Ben sizin için buraları biraz hızlı geçeyim mi? Veya uzatmaya devam edeyim mi? Neyse izleyin hadi öğrenin. Aa, geldik. Ya bu ne ara bizi görmemeye başladı? Aa! Dilimi ısırdım. Attım. Abicim bak atma. Toh. Gel lan gel. Gel yiyorsa gel. Hadi bay bay.
Arılar pek de umurumda değil. Çünkü hepsi easy'ydi. Burada bir 360 atıp atıp duruyoruz. 360, 370. Heh. Burada inmiyor zaten. İnse şaşarım. Aa. Yarı canımı yok etti. Aa, hayır. Aa, son. Boss fight. Bitti. Easy'ydi bu arada. Ve burada da sınır dışına çıkıyoruz. Yani oyun bunu yapmak için o kadar özenmiş ki. Şu an başlangıç yerini çoktan görmüşsünüzdür. Buna çok bakmayın. Sana dövüştüğümüz için özür dilerim sevgili ayıcığım. Orada kendimde değilim. Krenel aklım çeliniyordu. Görünüşe bakılırsa Krenel aşağı inerek kovana çarparak patlamış. Biz bir şekilde buraya ışınlandık. Ama kardeşim muhtemelen başka bir yere gitti. Mor artık, mor diyorum. Kovan artık yok ama artık özgür olduğumuza göre mor bal fabrikasını kapatacağız ve krallığıma barış geri getireceğim. Beni kurtardığın için teşekkürler. Teşekkür ederim. Teşekkürler ne ya? Teşekkür ederim Beren. Herkesi kurtardığın için teşekkür ederim ayı. Köyüne toplanalım olur mu? Ve son.